Merhaba arkadaşlar, Colgate'le slime tariflerine başladık bile. Birbirinden kolay iki slime tarifim var. Üstelik tek malzemeli. Çok iddialı, en kolay slime tarifleri burada arkadaşlar. Yeni yılın ikinci videosuyla karşınızdayım. Colgate'i tabağa koyup içine de boya döktüm. Colgate dışındaki her malzeme isteğe bağlı. Evet, yanlış duymadınız. Her malzeme isteğe bağlı. İsteğe bağlı olarak kullanacaksınız. İstemeyen kullanmasın. Adı üstünde tek malzemeli slime'lar bunlar arkadaşlar. Karıştırdım. Değişik bir renk aldı. otuz saniyeliğine mikrodalgaya götürdüm. otuz saniye sonra. Aa, o da ne? Çok değişik bir şey olmuş bu arkadaşlar. Şimdi elimizde yoğuruyoruz. Pratik slime'lardan bir tanesi bu. Karşınızda hamur slime. Diş macunundan üstüne üstlük sadece tek malzemeyle. Ne yapalım? Biraz süsleyelim değil mi? Güzelce kıvam aldıktan sonra biraz da süslememiz gerekecek. Ben her zaman sim tercih ediyorum. Attık, çekinmedik. <laughs> Bol bol kullanalım simleri. Bu simler de o kadar güzel ki. Yaprak sim diyorum ben bunlara. Daha geniş parçalı ve çok şık duruyor. İşte karşınızda yepyeni bir slime tarifi arkadaşlar ve çok pratik, inanılmaz da kolay. Acaba ikinci tarifimiz ne? Birazdan göreceğiz ama önce bununla birazcık daha oynayıp keyfini çıkartalım değil mi? Minik bir şekil yapacağım, bakalım becerebilecek miyim? İşte bu küçük pırıl pırıl bir top yaptık arkadaşlar. Bakın çok da esnek. Hop bastırıyorum ve ezdim. Ay harika oldu, çok güzel. Ayrılamıyorum. Miktarı daha fazla tutabilirsiniz bu arada. İkinci teste geçtik. Şampuanla tek malzemeli slime. Dediğim gibi bu slime'da şampuan dışındaki bütün malzemeler isteğe bağlı arkadaşlar. Boya koydum böyle sulu bir slime etkisi vermek için. Bakalım nasıl bir şey olacak. Karıştıralım karıştıralım. Bu sefer mikrodalga yerine nereye göndereceğiz? Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Buzdolabına göndereceğiz ama öncesinde birazcık süsleyelim. Fenerbahçeli oldu. Birazcık daha kırmızı dökünce mavi kırmızı hangi takım bilmiyorum. Evet, simden yana <laughs> takımlardan <laughs> simden yana bol bol kullandık ve on dakikalığına buzdolabına gönderdik. Çıktı bile. O kadar üşümüş ki bakın böyle bir şey olmuş bu. Tek malzemeli slime arkadaşlar, pırıl pırıl ışıl ışıl bir slime oldu. Elimize de yapışmıyor. Harika, renk mükemmel olmuş. Daha az tutarsanız eğer daha az donuyor. Bakın elimize alabiliyoruz. Çekip uzatabiliyoruz. Kıvam mükemmel. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz eğer like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun, takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir dakikada şeker ile slime nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Hoppi T V'ye abone olmayı unutmayın bu arada. Herkesi bekliyorum. Like atarsanız da mutlu olurum deyip mini mini harika şekerle bir dakikada slime yapacağız arkadaşlar. Önce minik kabımızı alıp ne yapıyoruz? Kabımızın içine bir miktar Diş macununu sıkıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz marka olabilir. Hiç önemli değil ama Colgate'de daha iyi sonuç veriyor. Ben birazcık da isteğe bağlı olarak boya kullanıyorum ama çok temkinliyim. Acayip boyuyor çünkü azıcık dökeceğim içine. üç böyle tık yeter. Şimdi sırada ne var? Mini mini şekerimiz var. Esmer şeker kullandım. İsteyen beyaz şeker de kullanabilir arkadaşlar. Ve üçüncü adım ne yapıyoruz? Sadece karıştırıyoruz. O da minicik bir kaşık. Hızlanalım, hızlanalım. Bu karışımın maviye dönmesini sağlayalım arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? Sadece ama sadece bir günlüğüne dolapta bekletiyoruz. Gerçek mi fake mi? Haydi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Bir gün bekletince bu slime bu şekilde olur mu? Bir dakikada slime bu kadar basit. Ne yapalım? İsteyen mikrodalgada da bekletebilir arkadaşlar. Bence çok şirin masmavi bir slime olmuş. Sonuç bu mudur? Gerçek mi fake mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım, herkes klavye başına. Evet, okullar açıldı. Kimler okula başladı? Kimler sabahçı, kimler öğlenci? Yorumlara yazabilirler mi acaba? Yoksa tam gün mü okula gidiyoruz? Harika bir slime olmuş arkadaşlar. Basit malzemelerde bir dakikalık tarifleriniz varsa bana yazmayı unutmayın. Ben bu slime'ı çok beğendim. Gerçek mi fake mi? Bu videoda bir sürü soru var arkadaşlar. Okullar başladı. Videoda da sorular geldi. Yani bir nevi ödev gibi. Haydi bakalım, herkese yeni öğretim yılında başarılar diliyorum. Bol yüzlü, bol yıldızlı sınav sonuçları olsun. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün iki tarif var. Bir dakikada kolay slime nasıl yapılır? Şeker yok, tutkal yok mu acaba? Başladık bile. Diş macunuyla boyayı karıştırdık ve bunları iyice karıştırdıktan sonra otuz saniyeliğine mikrodalgaya göndereceğiz. Mikrodalgası olmayanlar güneşte bekletebilir ya da fırına koyabilir arkadaşlar. Hop gitti. otuz saniyemiz geçti. Şipşak ilk slime'ımız. Dakika tutun. Neredeyse tam bir dakikada bu slime'ın yap- yapılmasını bitirmiş olacağız arkadaşlar. El losyonu kremi de sürdük ve güzelce elimizde yoğuruyoruz. Kısa kısa hızlı hızlı slime tariflerini bu videoda sizler için hazırladım arkadaşlar. Evet, kimler böyle hızlıca slime yapmayı seviyor? Yorumlara bekliyorum hepinizi. Kimlerin sınavları başladı arkadaşlar? Duru'nun tam iki tane birden şimdiden sınavı oldu. Ve devam ediyoruz. Bakalım sırada ne var? Önce bunu tabii ki güzel güzel simledik. Yoğurmaya devam ettik. Hamur slime'lara bir örnek oldu arkadaşlar. Top yaptık. Hoppa. Ve ikinci tarife geçiyoruz. İkinci tarifte inanılmaz güzel ve kolay bir tarif. Dalin. Çok istek alıyordu. Dalin şampuan çok istek alan bir tarif arkadaşlar. Pembe boya koyuyorum ve karıştırıyorum. Rengi şeker gibi oldu, reçel gibi oldu ve şampuan. Şampuan İpek marka olur, Pantene olur, Hobi olur. Şimdi isteklerdekileri yazıyorum. Böylelikle hepinizin istek videosunu da yapmış oluyorum. Öyle değil mi arkadaşlar? Karıştırdım ve bakın hiç ama hiç buzdolabında bekletmedim. Tam bir dakikada toplam neredeyse siz dakika tutun olmuş oluyor slime. Hazır. Sim de dökelim, süsleyelim ve oynayalım. İşte oyun zamanı. Slime'ı çok hızlı yaptık. Şimdi de oynuyoruz. Birbirinden güzel tutkal yok, boraks yok. Evdeki malzemelerle tam bir dakikada slime nasıl yapılırın en güzel ispatı burada arkadaşlar. Yine şampuanımıza geldik. Şampuanla birlikte yine bebek şampuanını <laughs> karıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım bunda da olacak mı diye merak ediyorum. Şeffaf bir slime gibi gözüküyor. Köpürüyor ben karıştırdıkça. Acaba şeker mi koyacağız, tuz mu koyacağız, yoksa böylece bırakacak mıyız? Anlayanlar anladı. İşte burada Arap sabununu da koyduk. Buzdolabına da göndermiyoruz. Ve bu da slime'lara örnek. Kolay ve hızlı slime'larda üçüncü tarifimiz de neredeyse bitmek üzere ve bu da oynanılmaya hazır. Bu üç dakikalık hızlı slime'ları beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun, takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. En hızlı kim slime yapabilir? otuz saniyede hiç denediniz mi? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.